UEFA Avrupa Ligi'nin 4. haftasında Fenerbahçe, Çekya deplasmanında Viktoria Plzen ile golsüz berabere kaldı. Bu maçın son anlarında yaşanan pozisyon ise karşılaşmanın önüne geçti, yerde kaldı, oyun sürdü. Fenerbahçe'de Jhon Duran, Dweh'in ısrarlı çekmesi sonrası 90+5. dakikada yerde kaldı. Maçın Hollandalı hakemi Allard Lindhout, oyunu devam ettirdi, VAR'a davet edildi. Mücadele durduktan sonra Hollandalı VAR hakemi Dennis Higler, olası penaltı nedeniyle Lindhout'u incelemeye çağırdı. Penaltıyı vermedi. Lindhout, pozisyonu monitörden izlemesine rağmen penaltıyı vermedi. Fenerbahçeli futbolcular, bu kararı şaşkınlıkla karşıladı. İşte o anlar.